Ne güzel. Bazen güçlü kadınlar dediğimizde bile o anda bile kendimizi güçsüz hissedebiliyoruz. Ama ben bugün diyorum ki sizi güçlü kadınlar diye çağırdığımda bu bir beyan olsun, bu bir ilan olsun üzerinize ve siz kendinizi güçlü hissedin. En önemlisi bazen nereye gittiğimizi bilmediğimiz günlerde bile eğer kendimizin üzerine ilan etmeye başlarsak ve bir vizyon oluşturmaya başlarsak, gittiğimiz yönün vizyonunu oluşturmaya başlarsak, tabii ki bunu kendi başımıza değil, Tanrı'yla, Tanrı'nın verdiği vahiyle yaparsak, o zaman daha da güçleneceğimizi bilmemizdir. En kötü durumlar ne durumlar biliyor musunuz? Bir amaçsız yaşıyor olduğumuz durumlar. En kötü durumlarımız bir vizyonsuz, bir amaçsız, nereye gittiğimizi bilmediğimiz durumlarımız. Düşünün, evden çıkıyorsunuz, bir yerlere doğru gidiyorsunuz. O gittiğiniz durumlarda, o gittiğiniz evden çıkmış durumdasınız. İşte bekliyorsunuz durakta. Hangi yöne doğru gideceksiniz? Sağa mı gideceksiniz, sola mı gideceksiniz? Karşı tarafa mı geçeceksiniz? Caddenin karşı yakasına mı geçeceksiniz? Yoksa caddenin bu tarafında mı kalacaksınız? Hangi minibüse bineceksiniz? Hangi otobüsü alacaksınız? Biletinizi ne tarafa harcayacaksınız? Hangi arabaya, hangi istikamete yöne gideceksiniz? Hayatta en kötü olaylardan birisi ne biliyor musunuz? Hangi yöne gittiğinizi bilmiyor oluşunuz. Ben böyle bir dönem geçirdim İsa'dan önce. Bu dönem ne dönemi biliyor musunuz? Kayıp olma dönemi. Belki bugün bu programı seyrediyorsunuz, kayıpsınız. Kayıp dönemi gerçekten sevincin olmadığı bir dönem. Kayıp dönem gerçekten şalomun, selamın yani huzurun ve esenliğin olmadığı bir dönem. En güzel dönemlerden bir tanesi nereye gittiğinizi bildiğiniz dönem. Ve ben bugün diyorum ki bu programın sonuna kadar Rab size nereye gittiğinizi göstersin eğer bilmiyorsanız. Eğer bu programın sonunda nereye gittiğinizi bilmiyorsanız programın sonunda bir oturun dua edin. Kutsal Ruhun yönetimiyle nereye gittiğinizi bilin. Ve eğer hala bilmiyorsanız oturun her gün dua etmeye devam edin. Bu haftanın sonunda Rab size göstersin nereye gitmeniz gerektiğini. Çünkü Tanrı kesinlikle kuşkusuz olarak nereye gitmeniz gerektiğini biliyor.
Ya o biliyor. Eğer bugün siz nereye gitmeniz gerektiğini bilmiyorsanız, bir pusulaya ihtiyacınız varsa, bir haritaya ihtiyacınız varsa, bir yöne ihtiyacınız varsa, en azından peşinden gitmeniz gereken kişi Tanrı. Ve benim için biz onun çocukları olarak, Tanrı'nın çocukları, ışığın çocukları olarak peşinden gitmemiz gereken kişi kim biliyor musunuz? İsa Mesih. Ve ben bugün diyorum ki onun peşinden giderseniz asla ve asla kaybolmayacaksınız. Şöyle bir durun, bir hazmedin bunu, bir düşünün, bir sindirin. Bazı ülkelere gittim, kayboldum. Bilmediğiniz ülkede, bilmediğiniz yerde en kötü olaylardan bir tanesi yol sormaktır. İstanbul'da da öyle. Kaybolduğunuz zaman, 25 sene yaşadım İstanbul'da, en kötü olaylardan birisi. Hala kaybolursunuz bazı muhitlerde. Öyle demeyin. Bu ülkede 25 sene yaşadım, bu şehirde nasıl kaybolursun? Yani İstanbul'da hala insanlar kaybolurlar. Şimdi Kutsal Kitap'tan, Hakimler'den 4. bölümden 4 ve 9'a kadar paylaşmak istiyorum. Deborah'dan bir ders alalım biz. Deborah son derece nereye gittiğini, gittiği istikameti, yönü bilen bir kadın. Neden insanlar pusula kullanıyorlar? Gittikleri yönü bilmek için. Gittikleri istikameti bilmek için. Şimdi Amerika'da bir yön olayı var. Kuzey, güney, doğu, batı diye. <laughs> Hiç bundan bana bahsetmeyin. Bazen insanlara yol soruyorum. Öyle sinirleniyorum ki diyorlar ki kuzeye doğru işte 2 mil kadar gideceksin. Yahu bu kuzey ne demek? Böyle bir şey var mı? En güzeli yine elinizdeki telefonunuzdan koyacaksınız yön gösteren GPS'nizi, GPS'inizi koyacaksınız. O size yol gösterecek. Ama burada hala böyle konuşanlar var. Kuzeye doğru gideceksin diyor adam. Güneye doğru gideceksin diyor. <laughs> Ben böyle yüzüne bakıyorum. Benim için en güzeli diyor ki işte şu istikamete şöyle gideceksin, sağa dön. Şöyle dümdüz git. Ondan sonra bir tane benzin istasyonu göreceksin. Sola dön falan. Onlar benim için en kolayı. Demek ki biz ne istiyoruz biliyor musunuz? Açıklama istiyoruz. Güzel bir açıklama, belirginlik istiyoruz Tanrı'dan. Bugün ben dua ediyorum sizin için. Rab size çok güzel bir açıklama versin. Rab size çok güzel bir belirginlik versin. Rab size çok güzel bir ne versin biliyor musunuz? Netleştirsin hayatınızda. Bazı olayların, evet bunu söylemek istiyordum, netleştirilmesine ihtiyacınız var. Netleştirilsin hayatınızda. Bazı dostluklarda yönlendirilmenize ihtiyacınız var. Yöne ihtiyacınız var. Bazı ilişkilerin hayatınızda yönlendirilmesine ihtiyacınız var. Tanrı bir netlik versin o ilişkilere.
Gittiğiniz imanlılar topluluğunda yönlendirilmeye ihtiyacınız var. Bakın bunların hepsinin bilgeliğe, hikmete ihtiyacı var. Demek ki biz bunları bir baktığımız zaman yönlendirilmede bir hikmete ihtiyacımız var. Yönlendirilmede vahiye ihtiyacımız var. Yönlendirilmede Tanrı'ya güvene ihtiyacımız var. Kutsal Ruh'un hislerine ihtiyacımız var. Bütün bunları gerçekten ciddiye alalım, değer verelim. Şimdi Kutsal Kitabın referanslarına baktığımızda Hakimler 4. bölüm 4'ten 9'a kadar okuyacağım size. Debra, Lapidot'un karısı, o dönemde İsrail'i yargılıyor, yönetiyordu. Sonra Barak'ı çağırttı. Düşünün, kadın generali çağırtıyor ve ona dedi ki İsrail'in tanrısı Rab sana emretmedi mi? Git adamlarını Tabor Dağı'na topla ve ben Sisera'yı senin eline teslim edeceğim. Fakat ne yapıyor? Koskoca general korkuyor ve diyor ki ancak sen gidersen diyor ben gideceğim. Debora'ya. Ve Debora diyor ki kadın peygamber, tamam ben seninle gideceğim ama ben önden gideceğim ve bu zafer bir kadına verilecek, sana verilmeyecek. Sen beni takip edeceksin diyor ve kadın öne çıkıyor ve Debora önden gidiyor. Demek ki ne yapıyor general? Korkuyor. Düşmanı doğru gitmekten korkuyor. Demek ki bizim bir yöne doğru gidemememizden, o yönü alamamamızdan korkmamızın sebebi, gidemememizin sebebi ne biliyor musunuz? Tanrı'ya güvenemememiz ve aynı zamanda korkmamız. Eğer Tanrı'ya gerçekten güvenirsek korkmayız. Eğer arkanızda gerçekten sapasağlam bir babanız olduğunu bilirseniz ve buna gerçekten iman ederseniz hiçbir şüpheniz olmaz ve korkmazsınız. O zaman o sizi elinizden nereye tutarsa götürebilir. Bizim en büyük sorunlarımızdan birisi bu Tanrı'nın çocukları olarak. Bizim sorunumuz Tanrı bizi elimizden tutup götürmek istiyor. Biz Tanrı'nın elinden elimizi çekiyoruz. Kendi başımıza gitmek istiyoruz ve o zaman kayboluyoruz. Belki bugün siz Tanrı'nın çocuğusunuz ve sorununuz bu. Tanrı sizin elinizden tutmak istiyor, siz elinizi çekiyorsunuz. Ya da Tanrı'nın elini çekiyorsunuz, o zaman Tanrı diyor ki yok. Sen beni yönetemezsin. Sen beni kontrol edemezsin. Sen Tanrı'yı kontrol edemezsin. Sen Tanrı'nın elini tutup çekemezsin. Eğer benim elimden tutacaksan diyor Tanrı bugün sana, ben seni idare edeceğim. Benim elimden tutup yürümek istiyorsan ben seni yönlendireceğim. Güçlü kadın olmak istiyorsan Tanrı'nın elinden tutacaksın. Tanrı'nın elinden tutup seni yönlendirmesine izin vereceksin. O zaman ne olacak? Yönünü, nereden gittiğini, nereye gittiğini bileceksin.
Peygamber ve İsrail yargıcı Deborah'nın hikayesi nereye gittiğinizi bilmenin önemi hakkında güçlü dersler verir. Şimdi bunlardan bu noktalara bir bakalım. Buradan en büyük noktalardan birisi ne biliyor musunuz? Net vizyonunuzun ve amacınızın olması. Şimdi Tanrı'nın sözünü bilebilirsiniz. Kutsal Ruh'un sesini çok iyi duyabilirsiniz. Peygamberlik hediyeniz olabilir. Artık kilisede çok güzel imanlılar topluluğuna hizmet ediyor olabilirsiniz. Her türlü Rabbin amacı uğruna güzel güzel işler yapıyor olabilirsiniz. Ama net bir vizyonunuz yoksa, net bir amacınız yoksa o zaman ne olur? Boşa kürek çekiyor olabilirsiniz. Bu da neye benzer? Aynı bu hani jimlerde gidiyorlar ya insanlar, egzersiz yapıyorlar kilo vermek için, idman yapıyorlar. Bu makinalarda ne yapıyorlar? Sürekli gidiyorlar, yürüyorlar, yürüyorlar. Bir yere varıyorlar mı? Hayır, hiçbir yere varmıyorlar. Ama ne oluyor? Kilo veriyorlar. Çok güzel, fit oluyorlar. Harika. İdman yapıyorlar. Çok güzel. Fiziksel olarak güzel. Yaptığınız iş de çok güzel. Ama bir amacınız yok, bir vizyon yok. Tanrı'nın vizyonuyla uyum sağlayan paralel bir iş yapmıyorsunuz. Bunun için ne yapıyorsunuz? Boşa kürek çekiyorsunuz. Çok iyi işler, evet. Çok iyi, ona güzel hizmet ettiniz, buna güzel hizmet ettiniz, burayı sildiniz, süpürdünüz. Ama bir vizyon uğruna Tanrı'nın krallığını genişletmek, büyütmek için çok büyük bir iş yapmıyorsunuz. Yoruluyorsunuz, çabalıyorsunuz ama ortada gerçekten ortaya çıkardığınız bir iş yok. Bunun için ne bu biliyor musunuz? Boşa kürek çekmek diyorum ben buna. Bir yere varmıyorsunuz. Rabbe oturup sormanız lazım. Rabbim, ben bu kadar yıldır senin sözüne emek verdim. Senin sözünü bir tohum olarak ektim. Bundan ortaya çıkması gereken bir ürün, bir meyve var mı? Daha çok büyük bir acaba meyve verme? Acaba az bir meyve alıyorum. Demek ki ne olması lazım? Net bir vizyonunuzun, amacının olması lazım. Deborah Tanrı'dan net bir vizyon ve amaç almıştı. Demek ki nereye gittiğini biliyordu, düşmana nasıl saldırılacağını biliyordu ve sonuçta nasıl bir zafer alınması gerektiğini biliyordu. Bunu duymanız lazım Tanrı'dan. Bu Tanrı'ya odaklanmış bir hizmet şekli. Net bir vizyon aldığınız zaman Tanrı'nın vizyonuna odaklanmış bir hizmet şekli almanız lazım. İkincisi, liderlikte güven.
Bu kadar yıl bir emek verilmiş, bu kadar yıl bir yatırım yapılmış Tanrı'nın sözüne hayatınızda. Acaba bir liderliğinizde, Tanrı ile olan ilişkinizdeki liderlikte bir güven ilişkisi var mı? Yoksa o sizi oraya çekiyor gidiyorsunuz, bu sizi buraya çekiyor gidiyorsunuz. Bunun yapılması gerekiyor, yapılıyorsunuz. Şöyle yapalım, yapılıyor, böyle yapalım, ediliyor. Yine ne yapıyorsunuz? Boşa harcanan tohumlar var, boşa harcanan kurşunlar var, boşa harcanan meyveler var. Bunları bir bakmanız lazım. Ne yapılırdı? Benim eskiden çalıştığım yerlerde, böyle fabrikalarda çalıştığımız zaman sayım yapılırdı. Değil mi? Girersiniz, böyle depolarda sayımlar yaparsınız. Hesap tutarsınız. Bunların yapılması lazım. Bir sayım yapılması lazım. Girenler var, çıkanlar var. Bunların içinde neyin yapılması lazım? Kârın hesabının yapılması lazım. Ne kadar kâr yapıldı? Ne kadar meyveler toplandı? Ne kadar hasat alındı? Bunları hayatınızda bir bakmanız lazım. Çünkü bakın İsa'nın bile anlattığı çok harika örnekler, hikayeler var. Bunlarda diyor ki ben sana bu kadar diyor hediye verdim. Bu kadar mina verdim. Bunların içine sen ne kadar geriye veriyorsun diyor. Sana 5 tane verdim mi 5 tane mi geriye alıyorsun? 10 tane verdim mi 10 tane mi geri alıyorsun? 10 tane verdim mi 20 tane mi alıyorsun? Bunda bile bir öğretiş var, değil mi? Rab bize aslında ticaret dahi öğretiyor. Rab bize yatırımdan ne kadar yatırım yapıp geri almamız gerektiğini dahi öğretiyor. Ve o zaman ne kadar geriye alıyorsak yatırdığımız tohumlardan o kadar çok bize diyor ki bravo, bu kadar meyve almışsın yatırdığın tohumlardan, sana verdiğim hediyelerden. Bravo. Bunun için nerede ortaklık yapacağımızı, hangi hizmetle ortaklık yapacağımızı, hangi hizmetle el ele tutuşacağımızı, birlik yapacağımızı, adanmışlık ruhuyla çalışacağımızı bilmemiz lazım. Demek ki liderlikte güven olması gerekiyor. Debra'nın çağrısındaki güveni başkalarına da ilham olması gerekiyor. Tanrı'nın planına olan güveni, başlangıçta tereddüt eden Barak'a bile cesaret veriyor. Çünkü Barak ne diyor? Sen gidersen senin peşinden giderim, seninle beraber giderim. Siz nereye gittiğinizi bildiğinizde sizin arkanızdan gelenler olacaktır. Üçüncüsü, zorluklar karşısında güç. Güçlü kadın olmak istiyor musunuz? Nereye gittiğinizi bildiğiniz zaman zorluklar çıkacak karşınıza ama zorluklar karşısında güçleneceksiniz. Çünkü nereye gittiğinizi biliyorsunuz. Bakın, benim karşıma zorluklar çıkıyor, zorluklar çıkıyor, zorluklar çıkıyor. Ama nereye gittiğimi biliyorum.
Sınandığım halde nereye gittiğimi bildiğim için o sınanmaların, denemelerin karşısına durabiliyorum. Büyük bir muhalefetle karşı karşıya kalsa bile insan, Debra Tanrı'nın vaadini bilmenin verdiği kararlılıkla dimdik durdu. Demek ki biz de o durumda olduğumuz halde dimdik durabiliriz. Bütün fırtınalara karşı, bütün zorluklara karşı. Hakimler 4:9 diyor ki karşıdaki zorluklara rağmen göreve olan sarsılmaz bağımlılığını ne yaptı Debra? Gösterdi. Ve siz de gösterebilirsiniz. Ve ben bugün diyorum ki kesinlikle Debra'nın net yön ve amaç duygusu bugün sizin üzerinizde olsun. Ben dua ediyorum bugün sizin ve benim üzerime, bütün hizmette olan kardeşlerimin üzerine ve hatta ve hatta imanda olmayan, bu programı seyreden herkesin üzerine şu anda öyle bir iman gelsin ki, öyle bir Tanrı yön versin ki size, yepyeni bir vizyon, yepyeni bir amaç gelsin üzerinize. Kutsal ruh yağdırsın üzerinize. Nereye gitmeniz gerektiğini bilin. Hangi yönde olmanız gerektiğini bilin ve emin olun. Gittiğiniz yönde emin olun. Gittiğiniz yönde kararlı olun. Gittiğiniz yönde tamamıyla gözünüzdeki kataraklar, gözünüzdeki perdeler açılmış bir biçimde bilinçli olarak yürümenin verdiği güçle sevinin, esenlikle ve huzurla dolun. Böyle bir güçle yürüdüğünüz zaman İblis yalanlarıyla geldiğinde doğru yerde mi gidiyorsun acaba? Böyle eğer doğru bir yönde gidiyor olsaydın bu başına gelir miydi? Dediği zaman üzerinizden silkeleyip atın o yalanları. Eğer sizin karşınıza gelmiş olsaydı acaba sen bu işleri yapıyor olsaydın hayatında böyle yalanlar söylenir miydi? Arkandan böyle konuşma. Tabii ki konuşulurdu. Doğru yönde gittiğin için bunlar başına geliyor. Meyve veren ağaç taşlanır. Meyve veren ağaç taşlanır. Haleluya. Ve ben bugün diyorum ki, şu anda dua ediyorum ki ve üzerinize ilan ediyorum. Eğer hayatınızda böyle bulutların içinde, gri bulutların içinde görünmeyen bazı taraflar varsa, Tanrı hemen o tarafları görülür hale getirsin. İki akıllılık vermesin, iki dinlilik vermesin aklınıza. Kararlılık versin. Kararlı bir yürüyüş versin. İsa Mesih'in yaşayan, diri, mucizevi adıyla. Hatta şifanızı aldınız. Belki ortaya çıkmadı, şifanızı görmüyorsunuz. Doktor raporu bile göstermedi. Ama şifanızı aldınız. Şifanızı aldığınızın kararlılığıyla yürüyün bugün.
Mucizenizi aldınız. Daha görmediniz mucizenizi. Mucizenizi aldığınızın kararlılığıyla yürüyün bugün. Evliliğiniz kurtuldu. Evliliğinizi kurtulduğunu bilmenizin kararlılığıyla yürüyün bugün. Torununuzu kucağınıza aldınız. Bunun vizyonu geldi ama daha kucağınıza torununuzu almadınız. O vizyonun kararlılığıyla, bilinciyle yürüyün bugün. Bütün bunlar ne biliyor musunuz? Önünüzü Tanrı'nın verdiği imanla görüyor olmanızın esenliği içinizde. Bugün bu esenlikle yürüyün. İsa Mesih'in yaşayan diri gücünün sevinciyle yürüyün. Bir dahaki güçlü kadınlara kadar esenlikle kalın, hoşça kalın. Sevgiler, mucizeler, zenginlikler sizin olsun. Hoşça kalın.